Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere faz koruma röleli, sıvı seviye röleli, termik rölesi olan yıldız üçgen kumanda devresini oluşturacağız. Hem kumanda devresini, bir sonraki videomuzda ise sizlere detaylı bir şekilde yıldız üçgen devresinin güç devresi motor klemensinde nasıl bağlanır sizlere detaylı bir şekilde bununla ilgili videomuzu oluşturacağız. üç videodan oluşacaktır. Biri kumanda devresinin çizimi, biri bu videoda olduğu gibi kumanda devresinin uygulaması, diğeri ise güç devresinin uygulaması. Sizlere bununla ilgili üç tane video oluşturacağız. Diğer videoları açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Devremize başlamadan önce sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda sigortasından çıkarak faz koruma rölesinin kom ucuna giriş yapıyoruz. Daha sonra faz koruma rölesinden çıkarak devremize devam edeceğiz. Kumanda sigortamızdan çıkıyoruz. Şuradaki kumanda sigortamızdan bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkardığımız bu kabloyu faz koruma rölesinin bir nolu ucuna giriş yapacağız. Kumanda sigortasından gelmiş olduğumuz kablomuzu faz koruma rölesinin şuradaki bir nolu ucuna giriş yapıyoruz. Bizim buradaki faz koruma rölesi açık kontak. üç fazı gördüğümüzde dengeli bir şekilde gördüğünde buradaki açık kontağını kapatarak sistemin çalışmasına izin verecektir. O yüzden biz burada açık kontak olarak devremizi bağlayacağız. Ardından iki nolu açık kontağından çıkarak faz koruma rölesinin iki nolu açık kontağından çıkıyoruz. Termik rölemizin doksan beş N C ucuna giriş yapıyoruz. Faz koruma rölesinden çıktığımız kabloyu termik rölenin doksan beş N C ucuna giriş yapıyorum. doksan altı N C kontağından çıkarak doksan altı N C kontağından çıkıyorum. Çıktığımız kabloyu artık devremizi startla stopla çalıştırmak için biz buradan çıkarak stop butonunun kapalı kontak ucuna giriş yapıyoruz. doksan altı N C kontağından çıkarak stop butonuna gelecektik ama devremize tam güvenlik sağlayacağımız için acil stopta kullanmamızı tavsiye ederim. O yüzden doksan altı N C kontağından çıkarak acil stopumuzun kapalı kontak bir nolu ucuna giriş yapıyoruz.
Ardından acil stopumuzun iki nolu kapalı kontak ucundan çıkıyorum. Stop butonumuzun bir nolu kapalı kontak giriş ucuna giriyorum. Stop butonumuzun kapalı kontak girişi. Stop butonunun kapalı kontak çıkışından kablomuzu alarak artık devremizi çalıştıracak olan start butonunun açık kontak ucuna bağlıyorum. Stop butonundan çıkıyoruz. Devremizi çalıştıracak olan start butonumuzun giriş kontak ucuna bağlıyoruz. Start butonumuzun buradakini kullanalım. Açık kontak giriş ucuna giriyoruz. Daha sonradan start butonun çıkışından bir tane kablo alıyoruz. Aldığımız kabloyu ise rölemizin, devremizi sürekli startta bulunduracak olan rölemizin A bir ucuna bağlıyoruz. Start butonumuzun çıkışından şöyle çıkıyoruz. Çıktığımız kabloyu ise rölemizin A bir ucuna bağlıyoruz. Start butonundan çıkan kablomuzu rölemizin A bir ucuna bağlıyorum. Sıvı seviye röleli bir sistem yapacağımız için devremizi sabit mühürlemesi için bir tane röle kullanacağız. Rölemizin A ikisine ise mavi kablomuzu bağlayacağız. Bizim rölemiz iki yüz yirmi volt olduğu için rölemizin A ikisine nötr bağlantısını gerçekleştireceğiz. Solda görmüş olduğunuz mavi klemenslerimiz bizim nötr klemensleridir. Bizim rölenin A ikisinden gelen kablomuzu mavi klemense bağlıyorum. Ve böylelikle nötr bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi ise start butonunun giriş ucundan bir tane kablo alıyoruz. Şöyle startın girişinden gelen kablomuz bizim stopun çıkışından geliyordu. Ve startın girişinden bir tane kablomuzu aldık ve şimdi mühürleme işlemimizi gerçekleştireceğiz. Kablomuzu aldık. Aldığımız kabloyu rölemizin kom ucuna bağlıyoruz. Start butonunun girişinden aldığımız kabloyu rölemizin şuradaki kom ucuna bağlıyoruz.
Rölemizin N O kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Yani açık kontağından bir tane kablo alıyoruz. Start butonunun çıkış ucuna bağlayarak mühürlememizi bitiriyoruz. Rölemizin N O kontağından çıkıyoruz. Çıktığımız bu kabloyu start butonunun çıkış ucuna bağlıyoruz ve böylelikle mühürleme devresinin uygulamasını bitirmiş oluyoruz. Şöyle iki tane kablomuz var. Aynı anda bunları da buraya girmemiz gerekiyor. Şöyle bağlıyoruz ve sıkıyoruz. Şimdi ise rölemizin N O kontağına bir tane kablo bağlamıştık. Buradan devrenin sürekli çalışması için bir tane daha kablo çıkartıyoruz. Aynı noktadan N O kom ucundan, yani mühürleme yaptığımız N O kom ucundan bir tane daha kablo çıkartıyoruz. N O kontağından çıkan kablomuzu ise bizim sıvı seviye rölemizin on beş nolu kontak ortak ucuna giriş yapıyoruz. on beş nolu kom ucuna giriş yaptık. Sıvı seviye rölesinin on sekiz nolu açık kontağından çıkıyoruz. M kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. M kontaktörümüz bizim bu. M kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. M kontaktörünün A iki ucuna ise mavi kablomuzu bağlayarak nötr bağlantısını gerçekleştiriyoruz. A ikiyi buradan alıyorum. Termik rölde A ikisinde problem var. O yüzden onu böyle getiriyorum ve aşağıdaki mavi klemensimize giriş yapıyoruz. Solda görmüş olduğunuz mavi klemenslerimiz bizim nötr klemensleriydi. İkinci nötr klemensimize bağlantımızı yapıyoruz ve M kontaktörünün A ikisine nötr bağlantısını vermiş bulunmaktayız. Daha sonradan devremiz yıldız üçgen devresi olacağı için önce yıldızda çalışacak, daha sonra ise üçgende çalışmaya devam edecektir. Bunun için M kontaktörü devreye girdiği esnada zaman rölesi enerjilendirmesi gerekiyor. O yüzden M kontaktörünün A bir ucundan bir tane kablo alıyoruz. Aldığımız bu kabloyu zaman rölesinin A bir ucuna bağlıyoruz. Tabii ki yardımcı kontaktör de elimizde kaldı. Yardımcı kontak.
Şu geçici ayarlamıştık. Evet. Buradan kablomuzu alıyoruz. Bunu ise zaman rölesinin A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesinin A bir ucuna şöyle bağlıyoruz. Zaman rölesinin çalışması için A iki ucuna ise mavi kablomuzu bağlayarak nötr bağlantısını gerçekleştirelim. A ikisine mavi kablomuzu taktık. Şu an sıkıyorum. Bu kabloyu ise aşağıdaki bizim nötr klemensine götürüyorum. Zaman rölesinden gelen mavi kablomuzu şöyle üçüncü klemensimize giriyoruz. Bizim mavi klemenslerimiz zaten nötr klemensiydi. Bunu da giriş yaptık. Şöyle kablomuzu kanalımıza işleyelim. Bizim sistemde düz zaman rölesi kullanıyoruz. O yüzden önce sistemin yıldız çalışmasını, ayarlanan süre sonunda ise üçgende devam etmesini istiyoruz. Biz zaman rölesinin A bir ucundan bir tane kablo çıkartacağız. Zaman rölesinin kom ucuna giriş yapacağız. Zaman rölesinin A birinden kablomuzu çıkartıyoruz. Öncelikle gevşeltelim ve zaman rölesinin A bir ucuna bir tane daha kablo ilavesi yapıyoruz. Şöyle ikisini bir buraya bağlayacağız. Buradan çıkan kablomuzu zaman rölesinin kom ortak ucuna giriş yapacağız. Zaman rölesinin bir nolu ucu kom ucu. O yüzden buradaki aldığımız kabloyu bir nolu ucumuza giriyoruz. Bir nolu ucumuza giriş yaptık. Buradakini yıldız, buradakini üçgen yapalım. Yani yıldız ve üçgen kontaktörü. Zaman rölesinin açık kontağı iki nolu uç. iki nolu ucumuzdan çıkıyoruz. Normalde bizim buradan çıktığımız uç üçgen kontaktörüne gitmesi gerekiyor. Ama biz yıldız kontaktörünün N C kontağından geçireceğiz. Niye? Yıldız kontaktörü çektiği zaman N C kontağını açacak ve üçgen kontaktörünün çekmesine izin vermeyecektir. O yüzden biz zaman rölesi açık kontağından çıkıyoruz. Yıldız kontaktörünün N C kontak ucuna giriş yapıyoruz. Daha sonradan yıldız kontaktörünün N C kontağından çıkarak şöyle N C kontağından çıkıyoruz. Üçgen kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz.
Üçgen kontaktörümüzün A bir ucuna bağlıyoruz. Üçgen kontaktörünün A iki ucuna ise nötr bağlantısı yapmamız gerekiyor. Biz yıldız ve üçgenin nötrlerini ortak götürelim. Şimdi ise zaman rölesinin kapalı kontağından çıkarak bizim zaman rölesinin kapalı kontak ucu üç nolu ucudur. üç nolu uçtan bir tane kablo çıkartıyoruz. Bunu ise yıldız kontaktörüne götürmemiz gerekiyor. Yıldız kontaktörünü ise üçgen kontaktörünün kapalı kontağından geçireceğiz. Niye? Üçgen kontaktörü çektiği zaman yıldız kontaktörünün çekmesini istemiyoruz. O yüzden üçgen kontaktörünün N C ucuna giriş yapıyoruz. Üçgen kontaktörünün N C ucundan çıkarak yıldız kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. Biz burada yıldız ve üçgen kontaktörlerinin A ikilerine nötr bağlantısı gerçekleştirelim. Bunu da birbirlerine atlama yapacağız. Şu şekilde A iki ucuna giriş yapıyoruz üçgen kontaktörünün. Buradan çıkıyoruz. Yıldız kontaktörünün A ikisine giriş yapacağız. Buradan çıkarak aşağıdaki mavi klemensimize kablomuzu bağlayacağız. Bununla birlikte bir tane daha kablo bağlıyorum. Böyle bağlantımızı bitirdik. Şimdi aşağıdaki mavi nötr klemensimize kablomuzu bağlayabiliriz. Mavi nötr klemensine bağlıyoruz. Biz devremizde zaman rölesi sürekli devredeymiş gibi bir uygulama yaptık. Ama istiyorsanız bunu zaman rölesini devreden çıkartabiliriz. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Zaman rölesinin A ikisini ya da A birini üçgen kontaktörünün kapalı kontağından geçirebiliriz. Ve zaman rölesinin açık kontağını üçgen kontaktörünün açık kontağında mühürleme yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili daha önceden video çekmiştim. Ama ben video uzamaması için bu şekilde zaman rölesi devrede olan model kumanda uygulamasını yaptık. Şimdi bizim burada L bir, L iki, L üçe faz, N'ye ise nötr vermemiz gerekiyor. Yani üç faz ve nötr vermemiz gerekiyor. Burada ise A birine ve A ikisine iki yüz yirmi volt vereceğiz. B L U üçlerine ise proplarımızı bağlayacağız. Şimdi onların bağlantısını gerçekleştirelim. üç fazlı sigortamızın L bir, L iki, L üçüne üç tane kablomuzu bağlıyoruz.
L biri bağladık. Ardından L ikiyi bağlıyoruz. Daha sonradan L üçü bağlıyoruz ve güç sigortası kısmından biz faz koruma rölesinin L bir, L iki, L üçüne bağlantı yapalım. Sigortadan gelen kablolarımız bizim bunlar. Bunları şöyle L bir ucuna bağlıyoruz. Bunu L bir ucuna bağlayalım. L bire bağlantısını yaptık. Şimdi diğerini ise şöyle L ikiye bağlayalım. L ikiye bağlıyorum. Üçüncüyü ise L üç ucuna bağlıyorum. En son ise N yazan yere nötr bağlantısını yapacağız. N yazan yere nötr kablosunu bağlıyoruz. Mavi kablomuzu. Buradan çıkan kablomuzu ise aşağıdaki klemense bağlantı yapıyoruz. Faz koruma rölesinden gelen kablomuzu şöyle klemensimizin sonuncu olan yere bağlıyoruz ve faz korumamızın çalışması için de nötr bağlantısını gerçekleştirmiş olduk. Sıvı seviye rölesinin çalışması için şöyle kumanda sigortası çıkışı bir tane kablo bağladım. Videomuz çok uzuyor çünkü. Buradaki A bir ucuna sigortadan direkt sabit elektrik veriyoruz. Şöyle A birine bağlantı yapalım. A birine bağlantısını yaptık. A ikisine ise enerjiyi direkt motor faz koruma rölesinin şuradaki A iki ucuna bağlantı yapacağım. Kablomuzu aşağıya uzatmayacağım. Yakın noktada nötrümüz olduğu için direkt buradan çıkıyorum. Buradaki nötre bağlantı yapıyorum ve sıvı seviye rölesinde çalışması için nötr bağlantısını yapmış bulunmaktayız. Şimdi ise sıvı seviye rölesinin B, L, U uçlarına proplarımızı bağlayalım. Sıvı seviye rölesinin yan tarafına baktığımız zaman bizlere propların bağlantısını göstermektedir. En alt limit T yazan kısımda, orta limit A yazan kısımda, burası ise Ü yazan kısımda. Yani şurası bakın B, L, Ve şöyle U. En alt B, orta L, şurası ise U. Şöyle şimdi bizdeki proplara bakalım. Propların en alttaki kahverengi, yani B yazan yere biz kahverengiyi bağlayacağız. Ortası mavi, yani biz U yere yazan yere maviyi bağlıyoruz. En üst ise şöyle baktığımız zaman U, yani siyah kablomuz ise U kısmına bağlıyoruz. Sırayla aslında B, L, U aslında sırayla gidiyor. Kahve, mavi, siyah. O şekilde de biz bağlantımızı yapalım. Nasıl bağlıyorduk? Kahve bizim en alttı. En alt B'den geliyordu. Şöyle B olan yere biz kahverengi en alt olan probumuzu önce bağlıyoruz. B'yi bağladık. L bizim neydi? Mavi ucumuzdu. L ise orta kısımda olan probumuz. Aslında ortak kontak ucu. Çünkü biri alt limit, biri ise üst limit. Şöyle L'yi açalım önce. Kablomuzu sokalım ve sıkalım. Ardından ise siyah kablomuz bizim en yukarıdaki probumuzdu. O ise en üst limiti U yazan kısımdı. Siyah kablomuzu da en üst yazan kısım U'ya bağlıyoruz. Şöyle bizim bu olmadı. Bunu tekrardan sıkılık kontrolü yapalım. Şu an bağlantımız tamam. Kablolarımızı klemense geçirelim. Şöyle kanala geçirdik. Klemens dedik az önce, pardon. Bağlantımız bu şekilde. Devremizi öncelikle sizlere uzaktan, daha sonradan yakından göstereceğim. Bunun nedeni ise proplarımıza şuradaki seviyeden olduğundan dolayı su ile sistemimize start verdireceğiz. Şöyle maşrapaya su koydum. Su ile şimdi sizlere start verdireceğiz. Kumanda sigortalarımızı açtık. Biz de üç yüz seksen volt olmadığı için buradaki üç yüz seksen voltu kaldırsak da zaten girişi bağlı değil. Biz sadece buradan, pardon şundan e, kontak çıkışlarını köprü attık. Çünkü üç yüz seksen voltumuz yoktu. Kendisi O tuşunu yakmayacağı için çıkış vermeyecekti. Biz burasını köpledik. Şu an kırmızı yanıyor. Biz start'a bastığımızda röle çekecek. Sistemin çalışması izin verecek. Eğer start'a basmazsak sistemin çalışmasına izin vermeyecek. Misal şöyle. O tuşunu yakmasına rağmen bizim sistemimiz çalışmıyor. Çünkü start stoplu bir devre yaptık. O yüzden devremiz bu şekilde. Start'a pardon buydu. Start'a basıyoruz. Rölemiz çekti. Bizim artık seviye rölemiz seviye algıladığı zaman sistemi çalıştıracak. Önce bir ve iki nolu proplarımızı değdirdim. Şu an kamera açısı tam net göstermeyebilir.
Üçüncü probumuzu yani bir tankın üst seviyesini gösterdik. Biz açık kontak kullanmıştık. O yüzden şimdi üst seviye şöyle söyleyeceğim. Bir tankı boşaltmak istiyorsanız bu Teknopark marka sıvı seviye rölesinde biz açık kontak kullanırsak sistem tankı boşaltmaya gider. Ama on altı nolu ucu kullanırsak tankı doldurmaya gider. Şu anda tankımız dolu. İlk probumuzu devre dışı bıraktık. Şu anda orta prob ile en alt prob değiyor. Değdiği için de bakın şu anda hala çıkış veriyor. Ta ki iki prob, son iki prob yani ortadaki prob ile L ucu ile bizim en alttaki neydi? B ucu. B ucu temas etmeyince artık devreyi durduruyor. Daha sonra orta ile en alttaki temas etse dahi sistem çalışmıyor. Ne zaman? Üçüncü yani en üstteki U olan siyah kablomuz olan en üstteki probumuz temas ederse devremizi çalıştırıyor. Üçüncüyü iptal ediyoruz. Bakın herhangi bir sıkıntı yapmıyor. Daha sonradan iptal ediyoruz. Çalışıyor. Yani iptal ediyoruz derken buradaki sistem üç prob değdiği zaman komple sistemi devreye sokuyor. En üstteki prob iptal oluyor. Yani su şu anda tanktan boşalıyor. Üstteki proba su değmiyor. Sistem çalışmaya devam ediyor. Ne zaman ki orta probtan su kısa devreyi iptal ediyor. Yani orta prob ile alttaki prob değmiyor. Kısa devre oluşmuyor. Sistem duruyor. Sistemde yıldız üçgen devreye girdi. Önce M kontaktör devreye girdi. on saniye aldık. on saniye kadar yıldız kontaktörümüz çekiyor. on saniye sonunda yıldız bırakacak. Üçgen kontaktörümüz devreye girecektir. Yıldız üçgen devresi de bu şekilde. Eğer bir sistemin dolmasını istiyorsa sadece yapmamız gereken işlem on sekiz ile on altı yer değiştirmek. Biz de şöyle kumanda sigortamızı kapatalım. on sekizi söküyoruz. on altıya bağlıyoruz ki sizlere sistemi gösterelim. on altı yani kapalı kontağa bağlıyoruz. Kumanda sigortalarımızı açıyoruz. Şimdi önce devrenin çalışması için start'a basacağız. Start butonuna bastık. Bakın direkt M kontaktörü çekti. Zaman rölesi enerjilendi. Yıldız çalışıyor. on saniye sonra yıldızı bırakacak. Üçgen çalışmaya devam edecektir. Ne zaman? Ta ki üst seviye görene kadar. Bakın üst seviye gördüm, sistem duruyor. Son iki probu değdirdik. Yani en üstteki prob gene boş oldu. U ucu boş oldu. Yine hala seviyeyi e, bizim çalışması izin vermiyor. Ta ki komple boşalınca tankın dolması için bu şekilde sistemin çalışmasına izin veriyor. Önce yıldız, ayarlanan süre sonunda ise üçgen çalışıyor.
Şöyle iki prob temas ediyor. Bakın devremizi iptal etmiyor. Ta ki komple üst seviyeye geldiği zaman sistemi durduruyor. Çekiyoruz. Sistem çalışıyor. Biz stop'a basarsak, buradaki stop'a basarsak sistemimiz duruyor. Ya da şu şekilde yine pardon sistemimizi çalıştıralım. Acil stop'a bastık. Bizim sistemimizi durduruyoruz. Çekiyoruz. Sistemi tekrardan kuruyoruz. Yıldız üçgen devresi bu şekilde yapılıyor. Ve ayrıca faz korumalı, start stoplu, sıvı seviye röleli çalıştırmalı kumanda devresini sizlere anlattım. Hem dolum, yani bir tankı doldurma, hem de bir tankı boşaltma sistemi sadece kontakları yer değiştirerek yapılabiliyor. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.